Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığım paketleri göstereceğim. Ama ilk önceden yaptığım paketleri göstereyim size. Durun arkadaşlar, kamera kendi küçük buluyor. Durduramıyorum kamerayı ya. Evet arkadaşlar, şimdi size yaptığım paketleri göstereceğim. O zaman birincisinden başlayalım. Birincisi arkadaşlar böyle kıyafet paketi. Kalem paketi, skull paketi, Cute Animals arkadaşlar, bunu videonun sonunda açacağım. Balık paketi, oyun hamuru paketi, korona paketi, cüzdan paketi, Pikmi Pops paketi, squish paketi, squish paketi 2. Evet, şimdi sizlere yaptığım, bugünkü yaptığım paketleri göstereyim. Notebook paketi, makyaj paketi, unicorn paketi, Among Us paketi, squishy, morning bag paketi. Arkadaşlar bugün 1, 2, 3, 4, 5 tane paket yapmışım. Tam 5 tane. Şimdi sizlere Cute Animals paketini açmaya gidiyorum. Evet, kamerayı yerleştirdim. Ay, yok, yerleştirmiyorum. Yerleştirip geleyim ben. Arkadaşlar kamerayı yerleştirdim. Burada Cute Animals paketi var. Böyle. O zaman açalım. Şurada kes diyor. Keselim. Arkadaşlar TikTok'taki hesabım büyüdüğünde orada da açacağım. Bir tane böyle aslan çıktı, aslana benzer. Bir tane de baykuş çıktı. Squishy gibi. Bu kadar da arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.